Bugün sizlerle kablosuz ters şarj nasıl aktif edilir, kablosuz ters şarj nasıl yapılır ona göstereceğim. Öncelikli olarak telefonunuzun kablosuz ters şarjı desteklemesi gerekiyor. Ara kısmına pil yazalım. Pil yazıyoruz. Bakın, Wireless Power Charging var. Ona tıklıyoruz. Şu an bizim telefonumuzda kapalı kablosuz şarj. Bunu aktif hale getiriyoruz. Bunu aktif hale getirdiğimizde telefonumuz kablosuz şarja şu an açık.
Şimdi ters şarj olacak, kablosuz şarj olacak cihazımızı telefonumuzun tam ortasına koyuyoruz. Evet, GT2 Pro saatimizi koyduk. Bakın, görmüş olduğunuz gibi şarj etmeye başladı. Burada bilmemiz gereken telefonumuzun şarjının %20'den yukarısında olması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi 5 watt ile şarj etmeye başladı.